Herkese merhabalar arkadaşlar. Hor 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 sesleriyle videomuza başlıyoruz. Arkamızı kontrol edelim. Şu vatandaşlar geçsin, ondan sonra fış fışlayalım. Gel abi.
Arkamdan da ben geliyorum. Haydi bakalım.
Evet dostlar, uzun zamandır moto vlog çekmiyordum. Bu akşam sizleri böyle moto vlog kameramla karşılamak istedim.
Uzun zamandır çekmiyordun. İlk moto vlog videon bana kısmetmiş. <laughs> Motokeyfle. Özledim oğlum şöyle intercom sohbetini ya.
Allah Allah, geldi gönlümün efendisi. Yine terapi, terapi başladı. <laughs> Arkadaşlar bugün Caner'in bulduğu, keşfettiği bir yere gideceğiz. Anlatacak birazdan yolda. Hikayesini dinleyeceğiz. Bakalım oraya korkmaya gidiyoruz bugün. Korkmaya. <laughs> Allah Allah. Basan basana. Tünel ya, herkes kükrüyor.
Bizim Discord sunucumuzdan Emre diye bir kardeşimiz var. O söyledi, o yazdı bana da.
Aha.
Ben de orada öğrendim. Şöyle kısaca hikayesini anlatayım istiyorsan sana da.
Tamam.
Bu olay bin dokuz yüz doksan dokuz yıllarında geçiyor kanki.
Aha.
doksan dokuz yılında bir aile otel kuruyorlar. Bu otelin sahipleriymiş bunlar.
Ha.
Neyse o yıllarda sol kolu olmayan bir adam, aynı zamanda kelmiş. Oraya gelip dört günlük oda kiralıyor kendisine.
Tamam.
Peşin veriyor bir de parasını. Neyse o günün gecesinde bu adam intihar etmiş, kendini asmış.
Allah Allah.
Aynen. Tabii tabii aynen. Sonra işte aradan dört gün geçiyor. Bu adam çıkış yapmıyor. Bir de işte yan odada kalanlar koku alıyorlar. Artık dört günde bir ceset kokar mı kokmaz mı bilemiyorum artık orasını da. Bilenler yazsınlar yoruma. Neyse dört gün sonra bunu fark ediyorlar işte. Polis, jandarma çağırıyorlar. Meftayı kaldırıyorlar. Sonra tabii bunu duyan otelde kalan müşterilerin çoğu oteli boşaltıyor. Sadece yirmi kişi falan kalıyormuş otelde. O yirmi kişi de birkaç gün sonra koridordan yürüme sesleri duyuyorlarmış. Garip garip sesler geliyormuş hep. Ondan sonra onlar da boşaltınca bu aile oteli kapatıyor.
Tam bir paranormal hikayeye gidiyoruz yani şu anda.
Bak bu teker yapan düşer ha.
Kesin düşer.
<laughs>
Görmedin mi? Şort giymiş altına.
Hem şortlu hem saçma sapan tekere kalkıyor.
Arkasından gelen kız da aynı şekilde şortluydu. <laughs> Çorapları görmüyor mu dizlerine kadar?
Allah. Allah yardımcıları olsun.
Neyse kanki işte otel kapanıyor. Boşaltıyorlar oteli. Aleykümselam. Sonra işte çevrede oturan komşular bile otelin penceresinde kolu olmayan bir adam görüyor. Bu kel adam.
Yok artık.
Aynen. Otelin koridorlarında geziyormuş bu adam böyle.
Allah Allah. Bakalım biz görecek miyiz?
Bir de bu olay saat ikide oluyormuş kanki.
Çok enteresan.
Aynen. Biz de zaten ikiye kadar bekleyeceğiz orada. Şimdi gidiyoruz. iki gibi çekime başlayacağız arkadaşlar.
Hadi bakalım. Çok heyecanlandım şu an.
Vallahi hikayesi beni aştı. Gerçekten merak ettim yani kanki. Gidip yaşamam lazım bunu.
Allah Allah. Ya arkadaşlar şöyle bir şey var. Ee, Caner şimdi buraya gidelim dedi, böyle biraz biz normalde gezi tadında biliyorsunuz videolar çekiyoruz.
<laughs> Aynen.
Son zamanlarda gittiğimiz yerlerde de böyle hep tenha. E, ister istemez o tenhalık yerde insanın aklına böyle ulan garip bir ses mi geliyor, bir şey mi geçti falan böyle aklımdan geçiyor böyle şeyler. E, biz de alıştık geze geze böyle yerlere, artık gittiğimizde normal karşılıyoruz. Gittiğimiz yerin tadını, keyfini çıkartıp çıkıyoruz.
Kıbledere köyünü rahat rahat gezmiş insanlarız ya. <laughs> Güle oynaya gezen insanlarız biz. Hangi köyden korkacağız? <laughs>
Bu sefer dedik harbiden paranormal için gidelim, macerasına gidelim dedik, gidiyoruz bakalım.
Gidelim bakalım bizi neler karşılayacak.
Vallahi günlerim güzel geçiyor. Birazcık abone konusunda <laughs> yükselmeye ihtiyacım var. Şu üç bin barajını geçtim. Yavaş yavaş yükseliyor bakalım. Her gün bir üç dört tane yeni takipçimiz, misafirimiz katılıyor aramıza. Motorla ilgili de e, çarşamba günü motorun mekanik işlemleri bitiyor. E, Perşembe günü inşallah şey başlayacak. E, sol depo grenajında ufak bir sürtünme izi var. Ondan sonra onun onarımı gerçekleşecek. Herhalde hafta sonunu bulur diye düşünüyorum. Boyası falan kuruyacak ya.
Bu arada ateşin altındaki motor arkadaşının arkadaşından rica etti. M T yirmi beşti değil mi?
Evet, şu an M T yirmi beş.
Aynen. Şu an M T yirmi beş de aramıza katıldı. Kendi motoru daha servisten çıkmadı. Haftaya inşallah o da çıkar ya.
Aynen, bence bir haftası var kankacığım.
Aynen aynen.
Senin abonelerden destek bekliyorum. Bak kanalı on bine dayamamız lazım iki ay için.
Arkadaşlar açıklama kısmında arkadaşımın kanalı var. Ateş Başkan.
Eyvallah, teşekkür ettim. Ben şuradan fışfışlıyorum.
Tamam ben de geliyorum.
E bunlar o kadar bastı bastı gene önümüzdeler.
<laughs> Kanki oradan dönersin. Balçova istikametine doğru Narlıdere Urla yapacağız.
E Balçova burası oluyor kanka. <laughs> Geliyorum. Geldim. Geldim, geldim, geldim. E hadi otobandan yapıştıralım o zaman.
Hadi bakalım.
Ya Allah.
Allah'ım sana geliyorum M T yirmi beş. Bak iman gücüyle geliyorum bak. <laughs>
Şu an yüz altmışla gidiyorsun.
Şu an yüz altmış iki. <laughs>
<laughs> Güzel güzel.
yüz yetmiş. Kanka ben yedek pil almadım yanıma.
Tamam tamam, bende de var. Sıkıntı yok, ayarlarız.
Eyvallah yavrum. Ben bu adama daha ne yapayım, nasıl hakkını ödeyeyim bilemedim ki arkadaş. Adam yedek pil bile veriyor çekim yapayım diye ya.
<laughs> Ne güzel duruyor şu anda.
Dalga geçme lan. <laughs> Şöyle senin yanında gideyim de beni görenler de binlik zannetsin. Beraberiz ya benim arkadaş. <laughs> Ya benimki de basıyor aslında öyle de işte.
Basar basar. Fazla yakmasın diye basmıyorsun değil mi? Seninki çok yakıyor be.
<laughs>
Altıncı viteste tıngır mıngır gidiyorum yüzde.
Ben de altıdayım, ne tesadüf. <laughs>
Ben mecburen altıya geçiyorum yakmasın diye. <laughs>
Oğlum bunda da şu an vites olsa yedi sekiz atacağım yani. Aferin Civic, gözüme girdin, son anda durdun, kurallara uydun. Bak şiir gibi konuştuk. Bu ne olmuş ya? İpler çıkmış buradan. Buna basınca ne oluyor? Ama <laughs> fren. <laughs> Gel bir keşif yapalım etrafında, gel gel. Bir şey diyeceğim, buraya atla atlayarak gireceğiz kesin.
Evet evet atlayarak gireceğiz de. Ben seninkinin arkasına koyayım.
Nasıl konu nasıl konuşuyorsun oğlum, ayıp ya. Seninkinin arkasına koyayım bilmem ne. E geldin önüme koydun kanka.
Yüksek gibi ama atla bakayım. Nasıl? Of. Evet dostlar. Girişi nereden ki buranın? Kanka buradan çıkacağız. Sakin.
Geç kanki, ben şöyle kapatayım sana.
Wow.
Şu an artık girdik, açabilirsin.
Girdik. Aha yarasa.
Hani? Kafalarınızı koruyun.
Fena bir ortam burası ha. Alçak gibi. Camlar var, dikkat.
Oha.
Söylemesem görmeyeceksiniz.
Oha, burada bir işaret var. Oğlum karşıdaki işarete bak.
Oo.
Ne bu?
Üçgen çizmişler galiba.
Zift ne arıyor burada? Oğlum bu ne lan?
O şeyle çizmişler bak. O leke neyse artık. Kapıya bakar mısın nasıl çok?
Kanka burada bu ne arıyor peki? Zift.
Bilmiyorum ki. Bir şey yapmışlar galiba ama zifte olabilir. Fazla ses yapmayalım.
Oha, kazan dairesi.
Ben geliyorum.
Şuradan çıkmamız lazım.
Orada ne var kanka? Oo, burada bir cihaz var.
Bu ne?
Oha, su deposu mu? Sese bak. Su kapı.
Oha. <laughs> İçerisi böyle.
Fena, fena.
Çok garip. Ah. Hoppa.
Yapmışlar.
Oh, oh, evet. Hey hey hey. Bir dakika sakin. O sesi ben de duydum. O sesi ben de duydum. Ç- çığlıkla ıslık karışımı bir ses. Ama içeriden mi dışarıdan mı geldi?
Bence dışarıdan ya. Yoldan geçen biri olabilir mi? Dikkat et bastığın yere aman. Sanki bunlar daha taze bak.
Dur bir dakika. Abi.
Sanki toplama olmuş gibi. O yapış yapış.
Yapış yapış ya. Kazanın içine bak. Oh. Oğlum kazanda sanki insan yakmışlar gibi lan. Tabut gibi duruyor içi. Bu ziftli yerden çıkalım artık. Gel. Bu taraftan bir yol gidiyor. Nereden? Buradan mı? Gel bakalım. Gel gel gel. Hop. Caner. Adım sesi geldi lan.
Ne sesi?
Adım sesi.
Bastığın yerlere dikkat et.
Ne kadar aşağıya düşüyor.
Asansörleri buldum, asansörleri. Hayır. Çökmüş. Bak.
Hadi be.
Dibinde.
Aa, zaten en alttayız.
Oha. Boşluğa bak. Aha yukarıda duruyor lan asansör. Bak en yukarıda. Buradaki nerede? Oha. Buradaki düşmüş düşmüş. Gel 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 gel. Düşmüş lan.
Vallahi düşmüş. Fena düşmüş hem de ha.
Oha oğlum burada anormal bir şeyler olmuş ha.
Olmuş olmuş.
Oha el izlerine bak. Bu ne? El izlerine bak. Şşt, hey.
Cam varmış. Görmedim pardon.
Kanka sakin.
Her yerde cam var.
Gideceğiz mi karşıya?
Bu katta bir şey var mı? Geziyoruz yani şu an. Her yere bakalım. Fark ediyor şu an. Epey kafadan geceyi. Saat iki oldu mu acaba?
Kanka ikiye beş vardı en son.
ikiye beş var. Hemen bakıyorum. Saat ikide üst katlarda olmuş. ikiyi beş geçiyor şu an saat.
Bu arada iki diye söylememizin sebebi arkadaşlar burada gözüken o silüet saat ikide gözüküyormuş. Oğlum kapılara baksana. Nasıl bir yumruk atılmış gibi kapılar. Değil mi? Sanki bir şeyle kırmışlar, vurmuşlar kapıya bak.
Hı hı. Yaratığın biri açamamışlar, kırmışlar yani. Olabilir yani. Doğal şeyler bunlar.
Buradan bir merdiven çıkıyor.
Kaçırdık ya. Alamadık ya. Artık göster.
Nasıl bir ses? Ha? Burası mutfak mıymış acaba? Aa bak mutfak asansörü.
Çok fena. Evet evet. Mutfak asansörü. Servis asansörü galiba.
Şu merdivenden çıkalım mı?
Hadi çıkalım. Çok büyük otel burası. Gez gez bitmez. Şu anda hala giriş kısmındayız. Yani arkaya doğru uzuyor bu otel. iki üç tane binanın birleşimi. Aleyna dikkatli çık, bak taşlar var. Çıkabilirsin. Tutunacak yer yok çünkü.
Aha kedi var kanka. Kedi ne arıyor burada?
Aa kedi.
Kedilerin olduğu yerlere girmez böyle yerlerde.
Şöyle inceden fazla çekim yapmayacağım.
Yan binaya bağlanıyor galiba burada.
Ha, işte yan binaya gidiyoruz. Hadi bakalım.
Hop ış ışığımı kapattım.
Yapma, yapma, yapma.
Ben ışığımı kapattım.
Standart bütün ışıkları var.
Güzel.
Kendimizi rahat etmeyin. Şu an dışarıdayız. Balkon kısmındayız. Üst kattayız. İkinci kat galiba burası.
Nerede?
Işığı kapatmış bak o şeyde.
Çatıda mı?
Nerede? Aa bak burada ne güzel bir şey var.
Şirin Baba var.
Camlara dikkat. Çok çok. <laughs> Duvara ne yazmışlar? Geliyoruz şimdi böyle. Bir kerecik sevsen.
Gel. Buradan iniyor. Alt kata iniyor gene.
Göztepe, seviyorum, A M K.
Bu ne?
Aleyna insan mısın?
Sigorta.
Niye geliyorsun acaba? Cem.
Merdiven şöyle.
Ha?
Ses nereden geldi?
Bir şey diyeceğim. Şöyle bir ses miydi?
Evet evet.
Değil mi? O sesi ben de duydum.
Böyle dışarıda ya, hayvan sesi olabilir. Camlar kırmış, kırmışlar.
Bunların her biri odaymış abi.
Burada var. Getirmeyeceğim zaten bir daha. Hiç korkmuyorum. Kork biraz.
Bir dakika, bir şey gördü Aleyna. Ne ne?
Seveceğim ben seni.
Ben oraya gitmem.
Hayır, ne gördün? Ne gördün?
Bir şey vardı sanki oynadı da nereden bilmiyorum.
Gel gel.
Oha, bu ne?
Gel gel gör.
Bu ne?
Ne ya? Büyü ya.
Evet, büyüyle ilgili bir şey.
Tablo biraz çirkin.
Şuraya bak ne yazıyor.
Geldik ya.
E çıkmamız lazım buradan.
Oradan geldik zaten. Burası geldiğimiz yer.
Biz nereden çıktık buraya? Şuradan mı çıkmıştık?
Şuradan içeri girmiş.
Ay ses geldi.
Hop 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 hop.
Ne oldu? Ne oldu?
Nasıl bir ses?
Ses geldi.
Biz şu merdivenden çıkmadık değil mi? Orası aşağı.
Oraya inmedik. Hadi gel oradan inelim. Burada merdiven yok değil mi?
Hadi. Hadi inelim gel.
Tamam.
Bu ses değildi. Bu taraftan geldi.
Sen gel istersen korkma ya.
Korkma. Gel aramızda yürü.
Uzaklaşma fazla. Tamam önümde yürü. <laughs> Kaybolma. Camlara dikkat. Hani yeraltı sesi duydum az önce. O normal değil mi? Yer olması normal zaten. Merdiven kötü, şöyle kenardan kenardan in. Merdiven sakın.
Burası ne ya?
Buraya gelmedik bak. Burası binanın öbür tarafında. İkinci bölüm.
Oha, incir ağacına bak. Havalandırma ile ilgili sistemler bunlar kanka. Ha?
Evet, evet, evet.
Siz mi oynuyorsunuz? Köpek sesi değildi o ses.
Bak köpek maması gibi.
Aha, burada bir merdiven var.
O üst tarafa çıkıyor galiba balkona.
Ha. Oğlum ağaca bak nerede çıkmış, gel gel. Kanka. Ağacı görüyor musun nerede çıktığını? Gördün mü?
Yani buradan defolun gidin diyor bence.
Evet, resmen hani buradan çıkmayın diyor.
Baksana ya nasıl çıkmış.
yirmi yılda bayağı büyümüş ağaç.
Aynen aynen.
Baksana bu merdivenin altını sarmış komple.
Evet, evet. Yemiş ağacı, incir ağacı. Seversiniz arkadaşlar.
Kanka bunun bir üst katı daha yok ya.
Az önce geçtiğimiz kat değil mi burası?
Ha, orası.
Evet orası.
Peki.
Hissetmiyorum bu arkanızdan bir şey geliyor mu?
Hayır, hiçbir şey hissetmiyorum.
Hadi gel bakalım. Bismillah.
Biz az önce buraya gelmiş miydik?
Yok, hatırlayamadım burayı. Gelmedik galiba. Yok, gelmedik. Bloklar birbirine benziyor.
Peki bir şey soracağım. Biz nasıl çıkacağız?
Şu an ben de onu düşünüyorum. Bir bez yok senin galiba.
Geldiğimiz merdivenden çıkalım yukarı tekrar. Oradan o ara kapıdan girdik ya.
Ha.
Camlı yerden oraya gidelim.
Evet. Hadi. Let's go.
Yavaş. Ayıp ya. Fareler yesin. Fare katili. Ölüsünden korkma zaten, dirisinden.
Aha, burada merdiven iniyor aşağı.
Hayır. Yok.
Ha, geldik. Asansörün olduğu yerlere geldik.
Hı, tamam.
Tamam.
Evet, evet. Tamam, şimdi hatırladım.
Oha, bu ne lan? Yılan ölüsü.
Evet, iskeleti. Ölüsünü işte böcekler yemiş, sadece is iskeleti böyle şeyleri kalmış, kıkırdak kalmış.
Evet, kıkırdakları kalmış.
Olur ya, böyle şeyler normal.
Hoppa. Kanka evet, buradan gelmiştik.
Burası biraz alçak. Bakayım.
Oha, bu tavan bu kadar alçak mıydı ya?
Evet.
Biz buradan mı yürüdük harbiden?
Belki sonradan alçalmıştır ha.
Heh.
Gel gel. Şimdi yine sırayla ineceğiz arkadaşlar. Ben hemen bir iniyorum şuradan.
Terk edilmiş bir otel gezdik. yirmi üç yıllık bir otelmiş burası. Efsane mi gerçek mi diye değerlendirdik ama efsaneymiş arkadaşlar. <laughs> Güzel, tatlı bir efsane. Hikaye güzel ama öyle bir şey yok tabii ki. Aa, taş var burada bak.
Siz gerçekten bulmadınız mı o sesi ya? Köpek sesi değil mi o?
Emin misin?
Arkadaşlar, bu videoyu izlediğinizde kanala abone değilseniz lütfen bana destek olmak için kanala abone olunuz. Gerçekten egzotikti içerisi. Neyse, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.